Eymen, sen o topu bana mı atacaksın?
Tamam.
Hadi at bakalım. Aa, gelmedi top bana.
O zaman arabaya döneyim.
Tamam.
Araba içine girmiyor.
Girdi.
Girmedi.
Balonu at bana.
Tamam.
Ya Eymen, yakalayamadım. Bir daha at. <laughs> Daha hızlı at Eymen. Daha güçlü at, tamam mı? Çok güçlü at. Bak bu sefer yaklaştı biraz. Şimdi ben atıyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Yakala.
<laughs>
Aa, yakaladın Eymen.
Şimdi sen yakalayacağım.
At bakalım. Ben yakalayamadım. Şimdi sen yakala, tamam mı?
Tamam.
Atıyorum.
Atıyor, atıyor musun?
<laughs>
<laughs> Şimdi sana atacağım.
At hadi. Bayağı yakın attım bu sefer Eymen. Şimdi ben atıyorum.
Atıyor musun?
Evet, atıyorum. <laughs> Yakalayamadın.
Yakaladım.
Yakala.
Yakaladım. Yakaladım.
<laughs> Şimdi ayağınla at bakalım. Gol yapar gibi.
Ay. Havaya atayım mı?
Oo, bayağı yukarı çıktı Eymen. Bir daha at bakayım.
Uf, nereye gitti ya?
Bunun rengi ne?
Orange. Şimdi sana atacağım.
At bakalım. Yakaladım. Ay, yakalayamadım Eymen.
Hmm.
<laughs> Şimdi sen yakala. Hazır mısın?
Hazırım.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
<laughs> Ay, diğer tarafa gitti.
Of.
Şimdi başka bir şey oynayalım o zaman. Ne oynayalım?
Uçak. Uçak oynayalım.
Tamam, olur, oynayalım.
Bu senin uçağın, bu da benim uçağım.
Bakayım. Hmm, çok güzelmiş. Uçağı mı uçuracaksın?
Sen de uçur.
Ben de uçuruyorum. Uçak geldi.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.